Merhaba LGS tayfa. Son bir haftada ne yapılmalı? Sınava tam bir hafta kaldı. Önümüzdeki hafta. Bu gece itibariyle yatacaksınız. Kalktığınızda sınava gireceksiniz. Şimdi konuyla alakalı ayrıntıları aktaracağım. Lütfen abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Rekor bir beğeni bekliyorum. Hadi hemen videomuza geçelim. Öğrencilerimizin son bir haftada yapması gerekenler, son bir haftada çok kritik bir hafta. Bu hafta içerisinde emin olun netlerinizi arttırabilirsiniz. Şimdi gün gün sayacağım sizlere. Yani bir plan çizeceğiz şimdi sizlerle. Yarın yani pazar günü 26 Mayıs tarihinde ne yapacaksınız? En az bir deneme. Bunun yanında denemenin içerisinde yaptığınız yanlışları kontrol ettikten sonra o yanlışı hangi konudan yaptıysanız o konuya dair 15-20 dakikalık bir çalışma. Tamam mı? Pazar günü böyle geçti. Birazcık da soru ek olarak kendiniz çözebilirsiniz. 27 Mayıs Pazartesi. Yine en az bir deneme. Tamam. Bir deneme yapıldı. Yanlışlara bakıldı. Konu çalışılması yapıldı ve birkaç soruda ek olarak kendiniz çözdünüz. 28 Mayıs Salı. Ne yapmanız gerekiyor? En az bir deneme veya iki deneme. Yani isterseniz sabah bir, akşam bir deneme, iki deneme yapabilirsiniz. Bu sizlere daha fazla etki eder. Bununla birlikte denemeyi yaparken nasıl yapacaksınız? Şunu unutmayın. Denemeyi yaparken süre tutacaksınız. Yani ne kadar sürede bir denemeyi bitiriyorsanız buna bakacaksınız. Tabii ki LGS'deki süreye göre hareket edeceksiniz. Yani LGS'de kaç saat sürüyorsa sınav, siz de denemenize o kadar zaman vereceksiniz. Bunu sizlere çok net söylüyorum. Bunu lütfen yapın. 29 Mayıs Çarşamba yine en az bir deneme. Sabah akşam yaparsanız iki deneme. 30 Mayıs Perşembe yine en az iki deneme. Bakın artık Perşembe günü iki denemeye çıkacaksınız. Son birkaç gün kala iki deneme kesin olacak. Yaptınız Perşembe günü, Cuma günü 31 Mayıs tarihinde en az iki deneme daha yapılmalı. Sabah bir, akşam bir deneme. Şimdi en kritik noktaya geldik. Denemeleri yaptınız, işte ne kadar sürede yaptınız, konuları çalıştınız vesaire, bunları bitirdiniz. En kritik gün cumartesi. Yani 1 Haziran. Herhangi bir test, deneme vesaire yapmıyorsunuz. Çalışmak yok. Son bir gün kala kesinlikle çalışmanıza izin vermiyoruz. Bunu neden diyoruz? Çünkü kafanızı yormamanız ve birazcık sınavdan uzaklaşıp sınava gireceğinizde o stresten birazcık uzak kalmanız gerekiyor. Yani son bir gün sizlere psikolojik olarak çok önemli. Kesinlikle o cumartesi günü yani 1 Haziran'da çalışmayın, çalışmayın. Çalışmanızı tavsiye etmiyoruz. Lütfen çalışmayın. Sizlerden ricamız. Yoksa sizlere diyebilirdik sabah 10'da kalkın, konu tekrarına bir başlayın akşam 12'ye kadar. Sonra da yatın uyuyun, sabah da sınava girin. Hayır, bu doğru değil. Lütfen çalışmayınız. O gün hava da güzel olursa kendinizi ayırınız. Arkadaşlarınızla eğleniniz. Tabii ki kendinize de zarar vermeyecek şekilde eğleniniz. Ailenizle geziniz, ailenizle birlikte olunuz ama ders çalışmayınız. Kafanız rahat olsun o gün. Sınavdan birazcık uzaklaşın. Sonra zaten yine sınav aklınıza gelecek. Sabah da sınava girip inşallah hayırlısıyla çıkacaksınız. Sizlerden ricamız ve sizlere yaptığımız bu son bir haftalık plan bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.